Ekonomik krizin faturası da siyaseti alt üst ediyor. Biz şimdi rakamları, sayıları anlatırken bu olaya baktığımızda diyoruz ki hukuk hepimiz için çok çok önemli. Biz yürütmenin Türkiye'yi tek başına taşıyamadığını biliyoruz. Yargının ve yasamanın yürütmeyle birlikte yeniden bu ülkenin demokrasi tarihinde döşeyeceği taşlarla nefes almasını istiyoruz.
Elbette tüm bu gelişmeler olurken hukuk ve yargıyı aslında e, sorgularken siyaset ve adalet ilişkisiyle ilgili çelişkiler yaşarken milyonlarca vatandaş salı sabahı Ekrem İmamoğlu'nun ve onunla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda görevli olan pek çok kişinin gözaltına alınmasıyla birlikte piyasalarda alt üst oldu. Bu gelişmeleri de tabii ki Emrah Lafçı çok yakından takip etti. Meliha Okur da öyle. Ee, daha önce bu ekonomik etkileri her zaman konuştuk ama önümüzdeki süreçte ve bu hafta yaşanacaklarla birlikte nasıl bir öngörü var önümüzde sevgili Emrah?
Yani tabii e, öngörmek çok zor. Bir kere zaten sürecin kendisi bir öngörülemezlik üzerine kurulu olduğu için. Geçen hafta başında bunlar olacak mı ya da ne tahmin edersin diye sorsaydın böyle bir şey konuşmuyorduk. Ee, evet adım adım geldi bir takım şeyler ama e, işte senin az önce söylediğin gibi o e, olayların olduğu sabah piyasalarda muazzam bir hareket oldu. Tabii piyasalar meselesini de konuşuruz ama e, bizim piyasada şöyle bir e, sözümüz vardır. Çıkışlar merdivenle olur adım adım, inişler camdan atlayarak olur. Yani adım adım çıkılır ama çok hızlı düşülür. Maalesef Türkiye'de bu hafta bu yaşandı piyasalarda. Maalesef bizim demokrasi tarihimizde de bu yaşanıyor. Çok acılar çekilerek demokratikleşme yolunda iki yüz yıllık Melih Hanım'ın söylediği gibi bir geçmişimiz var. Buradan çok yavaş yavaş çıkıyorsunuz ama diğer ülkelerin yaşadığı pratikler bize buradan düşüşün çok hızlı olduğunu gösteriyor. Eğer bu gidişatın önüne geçilmezse sadece A K P'li, M H P'li, C H P'li ayrımı yok. seksen altı milyon kişi ekonomik olarak zarar görecek. seksen altı milyon kişi fakirleşecek. Çünkü Türkiye bambaşka bir lige kayabilir. Şu anda yaşadıklarımız eğer nihayete varırsa ki maalesef adım adım da bunun nihayete varacağı, çok üzgünüm ama e, her hafta biz bunu tek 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 konuşarak bu, buraya kadar geldik. Dün ve önceki gün yaşanan olaylar, barışçıl gösteriler ve e, bir takım boykot çağrıları bence Türkiye'de şu anda umut veren tek şey. E, ve e, Merve şu önemli, sonuç itibariyle şu anda sizin karşınıza aldığınız siyasi parti son Yerel seçimlerde Türkiye'de birinci parti olmuş partiden bahsediyoruz. Onun için diğer ülkelerin pratikleriyle de çok birbirine karıştırmamak lazım. Yani bu bir demir leblebi, bunu yutmak o kadar kolay olmayabilir. E, çünkü milletin de çok ciddi bir tepkisi var, haklı olarak.
E, elbette aslında kamuoyunun e, özellikle de üstünde durduğu ve e, kendi arasında konuştuğu bir mesele var ki bu da e, aslında hükümetin de öngörememiş olabileceği bir eylem miydi Meliha Hanım?
Ekonomik olarak evet, biz burada neyi konuşuyoruz?
Çünkü insanların, milyonlarca vatandaşın sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin başka şehirlerinde de ayaklanmasıyla birlikte gelen yorumlar da önümüze serildi.
Aynen.
E, bunu bekliyor muydu hükümet? Elbette ki bunu bilmiyoruz. E, resmi olarak da e, elbette ki açıklamalara dayanarak yayın yapmaya çalışıyoruz ama sizin e, bir yorumunuz olduğunda bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ben bir gazeteci olarak pek çok yeri arıyorum. Hemen her kesimle konuşuyorum ve sahadan elimi çekmiyorum. Tabloya baktığımda işin bir sosyal faturası var ki Emrah biraz önce dikkat çekti, çok önemli. Bir de ekonomik faturası var. Şimdi sosyal faturaya baktığımda geçen yüzyılın kritik ülkesi Arjantin'in tahtına oturuyor muyuz diye bakıyorum. Çünkü dünyada gelişmiş ülkeler var, gelişmekte ülkeler olan ülkeler var. Arjantin ve Japonya vardı. Şimdi biz Arjantin'in tahtına oturmak üzereyiz. Bunun adı istikrarsızlık, güvensizlik ve popülizme dayalı yolculuktur. Bunu Türkiye'deki herkes kaybedebilir. Herkesin kaybedebileceği bir yolculuktur. Sosyal fatura ağırdır. Ekonomik fatura da bundan ağır. Ne diyeceğiz?